Siz orada Emre nerede? Emre, siz oraya geçin. Celil, sen içeri.
Ağacımız en azından 150 senelik vardır. Devamlı tırlar mırlar çarpıyordu buna. Köklerinden arıza yapmıştır. Muhakkak Allah'tan kimse geçmiyordu burada. Tır, otobüsler falan geçmiyor. Hatta sakin geçiyordu. Birdenbire çıt diye sesler geldi, gümbür diye devrildi. Çünkü bunların da önlemleri alınması lazım. Çengelköy'de bazı ağaçlar çoğunda da sakatlık var. Bakılması lazım. Yaşlı ağaçlardır bunlar.
Kaç senelik peki abi?
En azından 100 senelik vardır. Bir yüzden de daha fazla. Ben 70 yaşındayım, Çengelköylüyüm olduğum halde. Biliyorum çünkü çocukluğum burada geçtiği için. Şu anki o an kimse geçmiyordu. Allah'tan kimse geçmiyor. Ben de sakince oturuyordum orada. Birden ses duyunca baktım devrildi. Daha önceden bir çınar altında da olmuş öyle bir kaza.
Biz dışarı çıktık, ondan sonra bir baktık ses geldi, böyle yerin altından bir ses geldi. Ağacın kökünün sesiymiş galiba. Hemen saniyeler sonra bir baktım ağaç birden devrildi, evlerin üstüne devrildi. Ondan sonra camlar falan kırıldı. Patlama sesi gibi bir ses geldi. Ondan sonra zaten araba tam geçiyordu, Allah'tan o yanda yani kimse yoktu. Kafede falan kimse yoktu. Gittik kontrol ettik arkadaşlarla falan beraber. Yani biz çok korktuk.
Ne sandınız?
İlk başta biz deprem zannettik zaten, böyle bir patlama sesi geldi. Hani biz dedik belki evler falan yıkılmış, o camlar da falan yıkıldı ya. Biz çok korktuk, gerçekten çok korktuk.
Olay göründüğü gibi siz de şu an görüyorsunuz. Ağaç devrildi. Ne yazık ki üzgünüz şu an. Ya ben bildim bileli bu ağaç var işte. Yaşımın yetmediği için net bir tarihini bilemiyorum. Hani gördüğümüz gibi camlar kırıldı. Kafenin tentenesi falan kırıldı. İyi kidir ki kimsenin üzerine düşmedi. Herhangi bir sorun, bir talihsizlik olay yaşamadığı için şükürler olsun, bekliyorum.